Sosyal Güvenlik Kurumu (SGK), bankalarla emekli maaşı promosyonları ile ilgili yeni bir sözleşme imzalanacağını duyurdu. Emekli maaşı promosyon yarışına kamu bankaları da katıldı. SGK emeklilerine 3 yıl için ödenen promosyon tutarı kamu bankalarında 5.000 liraya çıkarıldı. Yeni sözleşme 1 Ekim'den itibaren geçerli olacak. Bu sözleşme ile yeni asgari tutarlar da belirlendi. Buna göre bankalar kendi uygulamaları doğrultusunda promosyon miktarını artırabilecek. Peki hangi banka ne kadar promosyon veriyor? Detaylar haberimizde. Emeklilere ödenen maaş promosyonu yarışına kamu bankaları da katıldı. Özel bankalar emeklilere 7500 TL'ye varan promosyon ödemesi yaparken Sosyal Güvenlik Kurumu (SGK), kamu bankalarında 3 yıl için ödenen promosyon tutarının 5000 liraya çıkarıldığını duyurdu. Emekli maaşı banka promosyonlarına ilişkin SGK'dan yeni bir açıklama geldi. SGK'dan yapılan açıklamaya göre 2022'nin Mart ayında kurum ile bankalar arasında imzalanan protokolün 1 Kasım 2022 tarihinde güncellenerek yeni bir protokol imzalanacak. Akbank emekli promosyonu, Akbank, SGK emekli maaşını bankadan alanlara 7000 TL promosyon veriyor. Buna ek olarak 500 TL çip para ödeniyor. Yani maaşını Akbank'a taşıyanlara toplamda 7500 TL'ye kadar promosyon ödemesi yapılıyor. Maaşı 0 ila 1499 teralitre aralığında olan emeklilere 500 TL SGK promosyon tutarı ve 4150 TL ek promosyon tutarı olmak üzere toplamda 4650 TL, maaşı 1500 teralitre ila 2499 teralitre aralığında olanlara 625 TL SGK promosyon tutarı ve 5175 TL ek promosyon tutarı olmak üzere toplamda 5800 TL, 2500 TL ve üzerinde maaş alanlara ise 750 TL SGK promosyon tutarı ve 6250 TL ek promosyon tutarı olmak üzere toplamda 7000 TL ödeniyor. Yeni protokolün ardından güncellenecek olan emekli maaşı ve ödenecek promosyon miktarları ise şu şekilde olacak: emekli maaşı 3500 liraya kadar olana 3000 lira, emekli maaşı 3500 ile 7500 lira arasında olanlara 3500 lira, emekli maaşı 7500-10.000 lira arasında olanlara 4500 lira, emekli maaşı 10.000 liradan fazla olanlara ise 5000 lira. SGK'dan yapılan açıklamada, bankaların promosyon ödemesi yapabilmesi için emekli ve hak sahiplerinin talepte bulunmaları gerektiği ve maaşlarını 3 yıl süre ile bankadan alacaklarına ilişkin de taahhütname imzalamaları gerektiği belirtildi. Maaşını taşımak isteyen emeklilerin bankaya bildirim yaparak talepte bulunmaları gerekiyor. Emekliler bildirimi e-Devlet'ten ya da banka şubeleri üzerinden yapabiliyor.